Geometride pi sayısı, 2'nin karekökü ve altın oran olarak da bilinen pi gibi birkaç son derece temel sabit vardır ve bu videoda bunlardan sıkça söz edeceğiz. Buna ek olarak dairenin kareleştirilmesi problemini çözen bir başka önemli geometrik oran daha vardır. Giza'daki Büyük Piramit'in geometrisi üzerine yapılan herhangi bir çalışmaya baktığınızda bu sabitin yapının içine kodlanmış olduğundan bahsedildiğini görürsünüz. Bu videoda bu değerlerin piramit tasarımında hangi yollarla bulunabildiğine bakacağız ve ayrıca yapımında 7 sayısının önemi gibi pek çok ilginç unsuru da inceleyeceğiz. Pi sayısı bir çemberin çevresinin çapına oranını tanımlar. Altın oran ise insan vücudunun geometrisi de dahil olmak üzere doğada sıkça rastlanan bir orandır. Bu oran ilginç ve basit bir yöntemle elde edilebilir. İki sayı alın ve ikinci sayıyı birinci sayıya ekleyin. Daha sonra bu toplamı ikinci sayıya ekleyin ve bu işlemi tekrar etmeye devam edin. Birbirini izleyen iki sayının oranı giderek altın orana yaklaşır ve sonunda oldukça hassas bir değer verir. 1 ve 1 ile başlandığında elde edilen bu dizi genel olarak Fibonacci dizisi olarak bilinir. Ancak bu yöntem başlangıç için seçilen herhangi iki sayı ile de çalışır. Matematiksel olarak altın oran 1 artı 5'in karekökünün 2'ye bölünmesi şeklinde tanımlanabilir. Bir diğer önemli geometrik oran ise 2'nin kareköküdür. Çünkü bu değer bir karenin köşegenini tanımlar. Tüm bu değerleri bir hesap makinesi olmadan doğru bir şekilde tanımlamak oldukça zordur. Bunlar irrasyonel sayılardır. Yani tam sayı kısmından sonra sonsuz sayıda basamak içerirler. Büyük Piramit'in geometrisi oldukça basit bazı geometrik ilkeler sonucunda bu kritik oranların bulunmasına imkan sağlar. Ancak bu ilkelere dayalı bir şekli küçük ölçekte oluşturmak nispeten kolay olsa da bu değerleri Giza piramidi gibi devasa bir yapının içine bu denli hassas biçimde kodlamak gerçekten olağanüstü bir başarıdır. Piramidin ölçülerini incelemeye başladığımızda öncelikle şunu bilmek önemlidir. Mısırlılar metre, fit ya da inç kullanmıyorlardı. Bunun yerine kraliyet arşını Royal Cubit adı verilen temel bir uzunluk birimini kullanıyorlardı. Bu birimin gerçek uzunluğu konusunda bazı farklılıklar vardır. Ancak bana göre piramidin kendisi bu ölçüyü tanımlamaktadır. Bunu bulmanın anahtarı yapının tam ortasında yer alan kral odasıdır. Bu odanın genişliği piramidin yüksekliğinin tam olarak 128'de biridir.
Bunu anlamlı kılan şey şudur. Arşın 7 avuca bölünmüştür ve her avuçta 4 parmağa ayrılır. Böylece toplamda 28 bölüm elde edilir. Dolayısıyla piramidin 280 arşın yüksekliğinde olması, arşının felsefesini doğrudan yansıtır. Arşının uzunluğu başlangıçta insan ön kolunun uzunluğuna dayanıyor gibi görünmektedir. Avuçlara ve parmaklara bölünmüş olması altın orana dair bir başka ipucudur. Çünkü el ile ön kolun oranları büyük ölçüde bu oranı takip eder. Aynı şekilde parmakların avuca oranı da yine bu oranla uyumludur. Sıfırdan 9'a kadar 10 rakam kullandığımız onluk sayı sisteminin de ellerimizle bir ilgisi olması muhtemeldir. Piramit tarafından tanımlanan arşın uzunluğu metrik sisteme çevrildiğinde 52,36 santimetredir. Bu değer 52,35 santimetre ile 52,92 santimetre arasındaki bilinen varyasyon aralığına tam olarak uymaktadır. Metre cinsinden ifade edildiğinde ise bu uzunluk 0,5236 metredir. Bu sayıda son derece ilginç bir özellik vardır. Bu değer pi sayısının tam olarak 16'da biridir. Günümüzde açıları ölçmek için temel olarak iki birim kullanırız. Derece ve radyan. Bir tam çember ya 360 derece ya da 2 pi radyandır. 0,5236 radyan 30 dereceye eşittir. Yani bir çemberin 12'de biridir. Şimdi Büyük Piramit'in konumuna bakalım. Enlemi 29,8 derece kuzeydir. Yani 30 dereceye son derece yakındır. Peki metre ile arşın arasındaki bağlantı ne anlama geliyor? Kraliyet arşınının bu sayısal değeriyle tanımlanmasının bir tesadüf olması neredeyse imkansız görünmektedir. Ama bu nasıl olabilir? Çünkü Mısırlılar metreyi bilmiyorlardı. Yoksa biliyorlar mıydı? Zaten metre nereden geliyor? Muhtemelen dünyanın çevresinin 40 bin kilometre olduğunu biliyorsunuzdur. Bu yuvarlak sayı da basit bir tesadüf değildir. Çünkü metrenin ilk tanımı, Kuzey Kutbu ile ekvator arasındaki mesafenin 10 milyonda biri olacak şekilde yapılmıştır. Dolayısıyla metreyi bilmek için bu mesafenin bilinmesi gerekir. Pi sayısının arşın ile metre arasında bir bağ kuruyor olması ve piramidin yükseklik-genişlik ilişkilerinin de pi ile yakından bağlantılı olması nedeniyle şu sonuca şaşırmamak gerekir. 440 arşınlık taban genişliğinin üçte biri 146,666 arşın eder. Bu değer temelde metre cinsinden piramidin yüksekliğiyle aynıdır. Ve madem arşın uzunluğu ile pi arasında bu kadar hassas bir ilişki vardır, o halde Mısırlıların metreyi ve gezegenimizin çevresini bildikleri sonucu oldukça güçlü biçimde ortaya çıkmaktadır.
Araştırmacılar genel olarak piramidin şeklini tek başına tanımlamaya yeterli olan eğim açısının 51,82 derece ile 51,85 derece arasında olduğu konusunda hemfikirdir. Bu açı çoğu zaman 51 derece 50 yay dakikası olarak ifade edilir. Bu da ondalık biçimde 51,83 dereceye karşılık gelir. Erozyonun piramidi zamanla bir miktar şekillendirmiş olması nedeniyle yapının ilk haline ait tam oranları bilmenin bir yolu yoktur. Ancak yine de 440 arşın genişliğinde ve 280 arşın yüksekliğinde olduğu yönünde oldukça güçlü bir çıkarım yapılabilir. Bu ölçüler eğim açısıyla birlikte ele alındığında son derece anlamlıdır. Ve büyük olasılıkla mimarlar piramidi mantıklı ve tutarlı bir geometrik plana göre tasarlamışlardır. Ayrıca günümüzde piramidin mevcut fiziksel ölçümleri, dıştaki kireçtaşı kaplamanın artık yerinde olmadığını bilmemize rağmen bu düşünceyle uyumludur. Bu yükseklik ve genişlik değerleriyle birlikte oran 14'e 22 olur. Bu, pi sayısına açık bir göndermedir. Çünkü pi için yaygın olarak kullanılan iyi bir yaklaşım 22,7'dir ve bu oran %99,96 doğruluk sağlar. 22'nin 14'e bölünmesi ise bunun yarısıdır. Dolayısıyla yükseklik ile genişlik arasındaki oran pi 2 olur ve bu ölçülerle elde edilen eğim açısı 51,84 derecedir. Buna ek olarak eğim uzunluğu ile tabanın yarı genişliği arasındaki oran da aynı hassasiyetle altın orana eşittir. Tüm bunlar piramidin tasarımcılarının pi ve pi altın oran değerlerini bilinçli olarak yapının geometrisine dahil etmek istediklerini göstermektedir. Bu hassasiyet düzeyini daha iyi anlayabilmek için bir daire çizelim ve ardından çapı birincinin %99,96'sı olan ikinci bir daire çizelim. Küçük dairenin rengini turuncu yaptığımızda etrafındaki ince siyah çizgi aradaki farkı gösterir. Eğer siyah dairenin çapı piramidin taban genişliğine eşit olsaydı, turuncu daire çap olarak yalnızca 9 santimetre daha küçük olurdu. Piramidin neredeyse çeyrek kilometre genişliğinde olduğu düşünüldüğünde bu son derece yüksek bir hassasiyettir. Bu durumda mimarların piramit oranları için 14'e 22 plan olarak seçmiş olmaları makul görünmektedir. Ancak konuya bakmanın bir başka yolu daha vardır. Şöyle ki 14'e 22 oranını başlangıç noktası olarak aldığınızda piramidin diagonal üçgeninin oranlarının %99,99 doğrulukla 9'a 10 olduğunu görürsünüz. Nitekim bu videoda piramidi 9-10 oranına dayanarak inşa edeceğiz. Bunun için özel bir neden vardır. Matematikte klasik bir problem.
dairenin kareleştirilmesi problemidir. Yani çevresi bir daireninkiyle aynı olan bir kareyi nasıl oluşturabilirsiniz? Pi değerini biliyorsanız bu hesaplama kolaydır. Ancak bilmiyorsanız bunu çözmenin basit bir yolu vardır. Köşegen yarıçapı 10 birim olan bir kare oluşturursunuz. Bu durumda çevresi kareyle aynı olan dairenin yarıçapı 9 birim olur. Bu yöntemde %99,96 doğrulukla çalışır. Şimdi matematiğe daha yatkın olanlar için biraz daha ayrıntılı bilgi verelim. Bu gözleme dayanarak pi'nin yaklaşık değerini hesaplayan formül şudur: 20 çarpı karekök 2 bölü 9. Bu işlem bize 3,1407 değerini verir. Bir başka son derece ilginç nokta ise şudur. Karenin yarı köşegeni 10 olduğunda tam köşegen 20 olur. Bu durumda piramidin bir yüzünün genişliği 10 çarpı karekök 2 olur. Bu değer de tesadüfen 11 artı pi'ye eşittir. Buradan elde edilen pi değeri 3,142'dir ve doğruluk oranı %99,98 gibi olağanüstü bir seviyededir. Yani bu yöntem 22 bölü 7 yaklaşımından bile daha hassastır. 10'a 9 oranı, arşın metre ilişkisi açısından da son derece ilginç bir noktaya işaret eder. Piramidin metre cinsinden taban genişliği 230,4 metredir. Bu değere söz konusu oranı uyguladığımızda tam olarak 256 sayısını elde ederiz. Bu sayı 2'nin 8. kuvvetidir. Bilgisayar programlamayla ilgilenmiş herkes bu sayıyı bilir. Bu durum, piramidin metre cinsinden genişliğinin kesinlikle rastgele bir sayı olmadığını göstermektedir. Dolayısıyla bu bulgu, 9-10 oranının önemini güçlü biçimde destekler. Eğer 90 arşın yüksekliğinde bir Mısır piramidi ararsak ve kraliyet arşınının uzunluğundaki değişim payını da hesaba katarsak, bu yükseklik 47 ile 48 metre arasında olacaktır. Gerçekten de bu aralıkta en azından birkaç örnek bulunmaktadır. Sakkara'daki Userkaf piramidi, Abusir'deki Sahure piramidi ve Ellahun'daki Senusret Dodi piramidi. Şimdi bunlar arasından en ilginç olana bakalım. Userkaf piramidi. Resmi arkeolojiye göre bu piramit, Büyük Piramit'ten daha eskidir. Eğim açısı Büyük Piramit'inkiyle neredeyse aynıdır. Hatta muhtemelen tam olarak aynıdır. Özgün yüksekliği 49 metre olarak tahmin edilmektedir ve burada birkaç metrelik bir hata payı olması oldukça mümkündür. Bu durumda Büyük Piramit'in Userkaf piramidinin geometrik ilkelerini alıp bunları 280 arşınlık bir yüksekliğe ölçeklendirmiş olması mümkündür. Yani yaklaşık 3,11 kat büyütülmüştür.
Bu 3,11 değeri ilk bakışta rastgele görünebilir. Ancak bu sayıyı not edelim çünkü ileride tekrar karşımıza çıkacaktır. Şimdi konuştuğumuz bu bilgilere dayanarak piramidi inşa etmeye başlayalım. İlk olarak 9 birim yüksekliğinde ve 10 birim genişliğinde bir dik üçgen oluştururuz ve bu üçgeni diagonal eğimi tanımlamak için kullanırız. Tabanın yarı köşegeni artık 10 birimdir. Tabanın yarı genişliği ise 10 bölü karekök 2 7,071 olur. Böylece piramidin gerçek kesit profili 9'a 14,142 oranına sahip olur. Bunu tam sayılarla ifade edebilmek için tüm değerleri 14 ile çarparız. Oranlar değişmeden kalır. Bu durumda yükseklik 126, yarı köşegen 140, yarı taban genişliği ise 99 olur. Bu da bize 2'nin karekökü için %99,99 doğrulukta bir tanım verir. Karekök 2 a 140 bölü 99. Daha önce pi için şu formülü bulmuştuk. 10 çarpı karekök 2, 11. Şimdi bu formülde karekök 2 yerine 140 bölü 99 yazarsak, 311 bölü 99 sonucuna ulaşırız. Bu da 3,14 14 14 değerini verir. Yani pi sayısının %99,99 doğrulukta bir karşılığıdır. Gördüğünüz gibi piramidin oranlarında yer alan bu tam sayılar sayesinde pi ve 2'nin karekökü için son derece hassas tanımlar elde edilebilmektedir. Ve 311 demiş miydim? Eğer büyük piramidin yüksekliği gerçekten de Userkaf piramidinin yüksekliğinin 3,11 katı ise burada bir doğrulama daha elde etmiş olabiliriz. Şimdi tüm değerleri 9'a bölelim, oranları yine tam olarak koruyarak. Bu durumda 14 ve 11 değerlerine ulaşırız. Yani tam genişlik için 14 ve 22. Böylece tekrar başa, yani orijinal oranlara dönmüş oluruz. Dolayısıyla ister 14'e 11'lik ön cephe oranına, ister 9'a 10'luk diagonal orana göre piramidi inşa edelim, pratikte hiçbir fark oluşmaz. Söz konusu fark yalnızca %0,01'dir. Bu da piramit ölçeğinde sadece 2 santimetreye karşılık gelir. Bir başka ilginç nokta ise şudur. Hem 19 diagonal oranı hem de 14-11 ön cephe oranı 2'nin karekökünün tanımında kodlanmıştır. Hangi oranla başlarsak başlayalım, aynı sayılar devrededir. 7, 9 ve 11. Eğer Fibonacci dizisini 1 ve 2 yerine 1 ve 3 ile başlatırsanız, şu dizi elde edilir. 1, 3, 4, 7, 11, 18 ve devamı. Her ne kadar 9 sayısı bu dizide doğrudan yer almasa da 3, 9 bölü 3 ve 18, 9 çarpı 2 bu sayıyı temsil eder. Ayrıca şunu da not edelim.
Piramidin yüksekliği 9 birim olduğunda tabanla aynı çevreye sahip olan dairenin çapı 18 olur. 29 sayısı da bu Fibonacci dizisine aittir. Dolayısıyla piramidin tüm oranları bu alternatif Fibonacci dizisinden kolaylıkla türetilebilir. Ve bu oranlar önemli matematiksel sabitler için böylesine hassas değerler ürettiğine göre bu özel dizinin tüm bu bulguların anahtarını taşıdığı söylenebilir. Mısırlıların ölçüleri 7'ye bölmeyi sevdikleri görülmektedir. Piramidin genişliğini 7 ile çarptığımızda 380 arşın elde ederiz. Bu da metre cinsinden 1612,7 metreye karşılık gelir. Bu değer şaşırtıcı biçimde 1 mile son derece yakındır. Bu da Mısırlıların mile ölçüsünü de biliyor olabileceklerini düşündürür. Güncel bilgilere göre Güneş'in çapı 865 bin milden biraz fazladır. Ancak mevcut mil tanımı yerine 1612,7 metrelik bir Mısır Kraliyet mili kullanırsak 864 bin mil Güneş'in çapını %99,9 doğrulukla verir. Güneşle ilgili bir başka, daha doğrudan bağlantı daha vardır. Dünya ile Güneş arasındaki en kısa mesafe olan perihelion 280 milyar arşın eder ve bu değer %99,7 doğruluk taşır. Yani piramidin yüksekliğinin 1 milyar katı. Ve bunu tamamlamak için piramidin taban alanını arşın cinsinden hesaplayıp bu değeri 1,5 milyon ile çarptığınızda Dünya ile Güneş arasındaki en uzak mesafe olan afelyon elde edilir. Bu da yine %99,7 doğruluk sağlar. Sıklıkla dile getirilen bir başka nokta ise şudur. Piramitte bu kadar güzel çalışan dairenin kareleştirilmesi aynı zamanda Dünya ile Ay'ın çapları arasındaki ilişkiye de işaret eder. Bu durumda piramidin ölçülerinin temel astronomik büyüklüklere bilinçli olarak gönderme yaptığı oldukça açık görünmektedir. Oysa yapmamız gereken tek şey 9-10 oranıyla başlayıp doğru oranları elde etmek. Sonra da piramidi 280 arşın yüksekliğinde inşa ederek arşının felsefesini yansıtmak ve gerisini buna uydurmaktı. Eğer hala yeterince etkilenmediyseniz ya da kafanız karışmadıysa, şimdi kral odasının oranlarına daha yakından bakmanın zamanı gelmiş demektir. Piramidin mutlak boyutlarını arşın cinsinden ele aldığımızda, yüksekliği 280 arşın kabul ettiğimizde, 9'a 10 oranına dayalı olarak hesaplanan yarı köşegen uzunluğu 311,11 arşın olmaktadır. Bu değer kral odası ile olağanüstü bir bağlantı kurar. Şöyle ki, piramidi taban genişliğinin 311,11 arşın olduğu bir yükseklikte yatay olarak kestiğimizde, bu kesitin yüksekliği son derece yüksek bir doğrulukla kral odasının tabanının bulunduğu seviyeye denk gelmektedir. Bunun bir diğer sonucu da şudur. Bu kesitte oluşan piramit taban alanı, tüm piramidin taban alanının tam olarak yarısıdır. Dolayısıyla kral odasının konumu kesinlikle rastgele değildir. Ve bu 311 sayısıyla üçüncü kez karşılaşmamızdır. Odanın uzunluğu 20 arşın, genişliği 10 arşın, yüksekliği ise 11,8 arşındır. Az önce Fibonacci dizisi hakkında söylenenlerden sonra 11 ve 18 sayıları insanın gözüne adeta çarpar. Odanın uzunluğu genişliğinin iki katıdır. Ancak daha da ilginç olan genişlik ile yükseklik arasındaki orandır. Bu oran karekök 5 bölü 2'ye son derece hassas biçimde eşittir. Zira altın oran karekök 5 artı 1 bölü 2 olarak tanımlanır. Burada açıkça bir ilişki vardır. Peki bu yükseklik nereden gelmektedir? Bu sorunun cevabı odanın oranlarına 4'e 2 olarak baktığımızda ortaya çıkar. Eğer alınlığın köşegenini 3 birim olarak alırsanız bu özel yükseklik değerine ulaşırsınız. Ancak buradaki en şaşırtıcı şey şudur. Odanın içindeki karşılıklı köşeler arasına çizilen köşegenin uzunluğu tam olarak 5 birimdir. Böylece karşımıza 3, 4, 5 dik üçgeni çıkar. Bu da Pisagor teoreminin dayandığı temel üçgendir. Ama bir dakika, piramit Pisagor'dan çok daha önce inşa edilmiştir. O halde bu üçgenin özel niteliklerini kime atfetmeliyiz? Kral odasının mutlak yüksekliği 11,8 arşın olduğuna göre buna tam olarak 5 arşın eklediğimizde 16,8 arşın elde ederiz. Bu değer altın oranın 10 katına son derece hassas biçimde eşittir. Yükseklikten tam olarak 5 arşın çıkardığımızda ise 6,18 arşın kalır. Bu da onun altın orana bölünmesidir. Odanın oranları kesinlikle tesadüfle açıklanamayacak kadar hassastır. Görünen o ki, piramidin oranlarıyla, mutlak ölçüleriyle ve iç mekanlarının konumlarıyla mimarlar üç boyutlu geometri ve matematiğin temel ilkelerini bilinçli olarak sergilemek istemişlerdir. Peki ama neden? Bu yapı sadece gelecek kuşaklara bırakılmış bir bilimsel gösteri miydi? Yoksa ilahi ilkelerin geometrisine duyulan bir saygı, bir tür dinsel eylem miydi? Ya da bu geometrik oranlarla bir yapı inşa etmenin pratik sonuçları mı vardı? Bana kalırsa tüm bunlar günümüzde kullanılan matematikten çok farklı bir matematik anlayışına işaret etmektedir. Bu düzeyde bir geometri bilgisiyle Pi'nin ya da kareköklerin kesin sayısal değerlerini hesaplamaya gerek yoktur. Bunun yerine her türlü pratik kullanım için fazlasıyla yeterli olan tanımlar elde edilebilmektedir. Belki de Mısırlılar ve onlardan önceki bazı kültürler bu tür bir matematiğin evrenin ve yaşamın matematiğiyle çok daha doğal bir bağ içinde olduğunu biliyorlardı. Umarım bu video antik Mısırlıların mimarisi ve matematiği hakkında size yararlı ve ilgi çekici bilgiler sunmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.